Herkese merhaba. Ben Çocuk Gelişimi Program Başkanı, Öğretim Görevlisi Cansu Köken. Sizler şu anda birer koza halindesiniz. Meslek Yüksekokulu'na gidecek birer tırtıl olacaksınız. Ve sonra bilgilerinizi toplayıp birer kelebek olup küçük çocuklara sihirli sihirli dokunuşlar yapacaksınız. Peki ya İstanbul Şişli Meslek Yüksekokulu'nu kazandığınızda size neler bekliyor olacak? Çocuk edebiyatı ve medya, özel eğitim, Montessori eğitimi, işaret dili, çocuk psikolojisi ve ruh sağlığı, çocuk ve drama, çocuk ve oyun, müzik eğitimi, yani çocuğun alanına dokunacağınız her alandan yaparak yaşayarak öğrenme temelli eğitimimiz olacak. Şimdi müfredatımız içerisinde yer alan derslerimizden tadımlık kesitler sunacağız. Herkese iyi seyirler.
Merhabalar, ben uzman psikolog Büşra Sel. Şişli Meslek Yüksekokulu Çocuk Gelişimi Programı'nda öğretim görevlisiyim. Şimdi size tadımlık dersler e, kapsamında müfredatımızda bulunan çocuk psikolojisi ve ruh sağlığı dersinde uyaran eksikliği konusundan bahsedeceğim. Uyaran eksikliği otizmle benzer semptomlar gösterdiği için sıklıkla birbirine karıştırılır. Uyaran eksikliği dediğimiz şey çocuğun çevreden gelen uyaranları yeterli düzeyde alamaması ve dolayısıyla gelişimsel bazı adımlarda gerilik yaşanması şeklinde kendini gösteren bir bozukluktur diyebiliriz. Giderek artan oranda uyaran eksikliği vakalarıyla karşılaşmamızın temel sebebi sıfır üç yaş aralığında çocukların tablet, televizyon, bilgisayar, telefon gibi ekranlara çok uzun süreler maruz kalmasından dolayıdır. Uyaran eksikliğinin en temel semptomlarından bir tanesi çocuklarda konuşmanın geri kalmasıdır veya kelime haznesinin sınırlı e, olmasıdır. Bir diğeri e, göz kontağını yaşıtları kadar e, kuramamasıyla devam eder. E, akranlarıyla e, ilişkilerinde e, iletişimi zor olur, e, sosyalleşmekten çekinir. E, istediği bir şey olmadığı zaman öfke krizleri geçirebilir. Ailelerin sıkça bizim çocuk biraz inatçıdır, ismine tepki vermeyi bile sadece canı istediğinde yapar diye tanımladığı çocuklar çoğunlukla uyaran eksikliği kategorisine girerler. Yeterli özen gösterildiğinde tüm uyaran eksikliği belirtileri geri döndürülebilir. Bununla ilgili ilk yapılması gereken şey çocuğun hayatından televizyon, tablet, bilgisayar gibi tüm ekranların tamamen kaldırılması yönünde olacaktır. Bu şekilde çocuk dikkatini çevresindeki diğer fiziksel ve sosyal uyaranlara yöneltebilir. Uyaran eksikliği durumunda yapılması gereken bir diğer önemli adım ise girilen sosyal ortamları ve akran iletişimini arttırmaktır. Bunun için yapılacak en önemli şeylerden bir tanesi çocuğun anaokuluna veya kreşe başlaması şeklindedir.
Çocuğun sürekli olarak akranlarıyla bir arada olabileceği, farklı, e, uyaranları bolca alabileceği, e, anaokulu, kreş gibi ortamlar çocuğun dil gelişimine, sosyal gelişimine, e, ve duygusal gelişimine katkıda bulunarak, e, uyaran eksikliği semptomlarını minimuma indirecektir. Uyaran eksikliği gereken eğitimler ve önlemler alındığında geri dönüşü zor olmayan bir bozukluktur. Ancak zamanında fark edilemediğinde çocuğun gelişiminde konuşma, sosyalleşme gibi çok önemli yapı taşlarından geride kalmasına sebep olur. Haliyle domino etkisiyle diğer becerilerinden de, e, geride kalmasına, yaşıtlarıyla aynı seviyede olamamasına sebep olur. O nedenle çocuklarla çalışan kişilerin uyaran eksikliği belirtilerini ayırt edebilmesi ve gereken önlemleri alabilme becerisine sahip olması çok önemlidir. Tadımlık dersler kapsamında size uyaran eksikliği ile ilgili kısa bir özet sunmaya çalıştım. Çocuk Gelişimi programını tercih ettiğinizde Çocuk Psikolojisi ve Ruh Sağlığı dersi kapsamında daha birçok konuda birlikte olacağız.
Merhaba, Şişli Meslek Yüksekokulu Çocuk Gelişimi Programı İşaret Dili Öğretim Görevlisi Arzu Şenol ben. Geleceğin öğretmen adaylarına yeni bir dil öğrenmenin kapısını aralıyoruz. Ve siz bu kapıdan içeri girdiğinizde işitme engellilerin kültürünü öğrenecek, farklı gramer yapısındaki kuralları kavrayabilecek ve öğrendiğiniz bu dille kendinizi ifade edebiliyor olacaksınız. İşaret dili sadece işitme engellilerin değil, duyan toplumun da işitme engellilerle anlaşabilmeleri için kullandıkları bir iletişim aracıdır. Her ülkenin kendi işaret dili vardır. Amerika'da kullanılan işaret dili ile Almanya'da kullanılan işaret dili birbirine benzemez. Bu iki dil İngilizce ve Almanca kadar farklıdır. Bizim öğreneceğimiz çift el parmak alfabesi olup farklı bir gramer yapısına sahiptir. Eğitimde işaret dilinde bilmeniz gereken temel bilgilerin dışında isimler, fiiller, bağlaçlar, aile kavramları, spor ve coğrafi terimler gibi modüller başlığı altında öğreneceğiniz kelimeler dışında günlük hayatımızda kullanabileceğimiz adres sorma, sipariş verme gibi cümleleri de yapabiliyor olacaksınız. İşaret dili öğrenirken işitme engellilerle sosyalleşebilme imkanı bulabilecek, sosyal sorumluluk projeleriyle de destekleyeceğimiz bu bölümde empati duygunuzun geliştiğine şahit olacaksınız. Bunun bir dil olduğunu özümsemiş bir eğitimci olarak dil öğrenmedeki zorlukları en aza indirmek benim görevim. Geleceğin öğretmen adayları olarak bu dili yaymak da sizin göreviniz. Hayatı paylaşmak için engel yoktur. Yeni bir dilde görüşmek üzere, hoşça kalın.